Selamünaleyküm arkadaşlar. Katmeri sevip de yapmaya cesaretlenemeyen arkadaşlarımız için on numara beş yıldız pratiklikte katmer tarifiyle karşınızdayım. Haydi tarife geçelim. beş su bardağı un kullanıyorum. bir tatlı kaşığı tuzu şu esnada ekleyip unla tuzu karıştırıp şöyle tezgahın üzerine unumu döküyorum. Ortasını havuz şeklinde açıp bir su bardağı süt ve bir su bardağı su ekliyorum. Sütüm de suyum da oda ısısında. Bir tatlı kaşığı sirke, hangi sirke olduğu önemli değil. Bir paket kabartma tozu. Ölçüler ekranın üzerinde yazıyor. Aynı zamanda açıklamaya da yazıyor olacağım. Bak köpür köpür oldu. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu toparlayalım. Evvela iç kısmını taşırmadan yoğunlaştırdım. Sonra kenardaki unları spatula ile içeriye çekerek böyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğim. Bu kısımları çok atlamıyorum. Lütfen dikkatlice bak. Bak tezgahı mis gibi tertemiz yaptık. Al sana hamurumuz. Şimdi arkadaşlar bu bezeden tam bin gram var. sekiz tane beze çıkartacağım. yüz yirmi beş gramdan tartıyorum. Sizler de tartınız yoksa göz kararı sekiz tane eşit beze çıkartıp sıkı sıkıya yuvarlayın bezelerinizi. Bir tepsi içerisine un serpiyorum. Şöyle birbirine çok yakın olmayacak şekilde yerleştirip üzerlerine de un serpiştirip şöyle bir örtüyle kapatıyorum. Oda ısısında yirmi dakika dinlendireceğim. yüz gram tereyağı var burada. Bu arkadaşı erittim. beş yemek kaşığı cıvık yağ ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu da hazır. Şimdi arkadaşlar yirmi dakikanın sonunda dinlenen bezeleri teker teker açacağım. Gayet kolay. Şu alta bir un serpiyorum. Üzerine biraz un. Merdane veya oklavayla şöyle çevire çevire yuvarlak formunu kaybetmeden otuz santim çapında açacağım. otuz santim oldu mu diye bakıyorum. otuz, otuz. Tamam mıyız? Servis tabağı boyutundadır bu arkadaşlar. Bak benim şu tabağımla aynı boyutta. Üzerine koydum. Ve arkadaşlar fırçayla hazırlamış olduğum yağdan her tarafına sürüyorum. İkinci bezeye geçiyorum. Gördüğünüz üzere aynı şekilde açtım ve tam üzerine bırakıyorum ve yine yağ sürüyorum. Üçüncü bezeye geçtim. Yine açtım. Yine üzerine yağ sürdüm. Sıra dördüncü bezede. Bak hızlı yapıyorum. Vaktini çalmıyorum inşallah. Onu da üzerine koy ve yine yağ sür.
Şimdi şeklini vermek üzere tezgaha aldım. Şöyle kenarından al bakalım. Ekrana dikkatlice bakalım. Birazcık bastırıyorum. Ve bastırdığım, kıvırdığım kısmın üzerine yağ sürüyorum. Sonra diğer tarafı da üzerine doğru katlayıp el cihazımla yaydırıyorum. Biraz fazla değil. Ve o kısma da yağ sürüyorum. Ve arkadaşlar alt kısımdan rulo yapmaya başlıyorum. Gayet pratik. Çevir, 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 çevir. Orası geniş olsun. Süper. Şimdi düz yap ve üzerinden bastır. Gördün mü? Olayımız bu. Ötekini de aynı şekilde yaptım ve bu her ikisini de üzerine un serperek yine örtüyle kapatarak yirmi dakika dinlendireceğim. yirmi dakikanın sonunda şimdi teker teker yine üzerine biraz un serperek önce avucumun içerisiyle bastırarak toplamda otuz beş santim çapın otuz beş santim kadar açıyorum. Tamam. Yani tek tepsi içerisinde iki katmerimi beraber pişireceğim. Gördüğün üzere açtım. Gördün mü? Gayet pratik. Biraz un serperek açıyoruz. Tepsime hiçbir şey sürmedim. Fırın kağıdı da koymadım. Bunu da açıyorum. Dikkatlice bakalım nasıl yaptığıma. Zor muymuş? Gayet kolay. Sonuçta ben yapabiliyorsam tabii ki sen de yapabileceksin. Asla zor değil. Bu arada ben bunları gerçekten ölçüyorum mezura ile, biliyor musunuz? Hani böyle aklınıza falan takılır diye bildiğin otuz beş santim. Diğerinin yanına koyuyorum. Sığdı mı? Sığdı. Bak biraz şöyle sıkıştırır gibi yapıyorum. Gayet kolay oldu. Bunların üzerine de yağ süreceğiz. Yani hazırlamış olduğum yağdan kaldı. Tam ölçü paylaşıyorum tariflerimi. Tanıyorsunuz beni. Tanımayanlar da bilsinler, ben doğru, dürüst verdiğim tarifin hakkını veririm. Yalan bilgi paylaşmam. Şimdi bak on dakika öncesinde ısıttığım sıcak fırında fanlı ayarda yüz doksan derecelik ısıda orta rafta kızartıncaya kadar pişireceğim. Bu sürede yirmi yirmi beş dakika sürüyor sevgili arkadaşlar. İşte karşınızda katmerlerimiz. Şu an sıcak eldiven taktım. Şimdi tel tel nasıl ayrıldığını videonun en başında zaten görmüştünüz. Tekrardan gösteriyorum size. Gayet lezzetli, görüntü muntazam. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. O zaman, o zaman saygılar ve teşekkürler.